Peki ailen, sevdiklerin endişeli mi senin için? Serbest gazetecilik yaptığın için.
Yok, hayır, hayır. Hayır, yani pek çok gazeteci için aileleri, sevdikleri endişeleniyordur. Ben saha gazetecisi olmadığım için benim adıma öyle bir endişe duyduklarını sanmıyorum. Ama bazen babam ya da işte aile büyüklerim genelde şey diyebiliyor: Hükümetle ilgili çok bir şey yapma gibi ya da o konularla ilgili yazı yazmıyorsun değil mi gibi belli başlı konularda. Bazen öyle şeyler söyleyebiliyorlar. Yani buna endişe diyebilir miyiz? Evet. Aslında hani şu an yaşadıkları benim adıma benim tehlikede olduğumu düşündüren bir şey yok ama düşüncelerinde bazı kaygılar var.
Bu arada görüştüğümüz gazetecilerin pek çoğu ailesinin ya da etrafındakilerin onlar için sürekli endişelendiğini ya da başka alanlara yönlenmelerini tavsiye ettiklerini söyledi. Senin için de durum öyle mi? Ailen endişeli mi senin için?
Annem çok endişeli. Zaten çocuklarına çok düşkün bir anne ve dikkat et, yani her şey haber yapma, bu bir şey olur mu, bir şey olur mu? Aman hapse girersin, şey yapma. Ben de şey dedim en son, anne hani şu an o kadar riskli bir haber yapmadım ama yapmam gerekirse de bu benim mesleğim, ben bunu seçerek bu mesleği tercih ettim. Bilerek yani tüm koşulları. O yüzden endişeli bir annem olsa da bu mesleği seçtiğim için bunu bir kamu görevi olarak da görüyorum yani. Kamu görevi zaten aslında.
Konuştuğumuz gazeteciler çoğunlukla yakın arkadaşlarının ya da ailelerinin kendileri için endişeli olduğunu söylediler. Senin için de durum aynı mı? Annen aman oğlum diyor mu? <laughs>
Yani ekonomik olarak tabii ondan endişe duyuyor. Başka bir iş yok mu? En son geldiğimiz nokta şuydu. Yaklaşık 2-3 ay oldu bunu söyleyeli. İşte fabrikaya mı girsen acaba falan döndü.
Bu arada ekonominin dışında hukuki olarak da soruyorum bunu. Çünkü aileler genellikle yaptığım bir haberde geçen bir ifadeden dolayı hukuken sıkıntılar yaşayabileceğini düşünüyorlar.
Benim yaptığım haberleri hiçbir şekilde <laughs> takip etmiyorlar. O yüzden bu konuda çok endişe yok. Ama ben kendi kendime endişe duyuyorum. Çünkü benim için onur nişanesi olan Akit Gazetesi'nde bir kere hedef gösterilmiştim. Mesela o sırada acaba haber büyüyecek mi dedim.
Biraz açabilir miyiz burada? Hedef gösterdiler seni sanırım.
Evet, beni hedef gösterdiler. Akit Gazetesi, İST o zaman açıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dergisinde. Pazar günü nasıl resmi tatil oldu diye bununla ilgili bir haber yaptım. Bu yaptığım haber üzerine araştırma yazısı zaten. Sonra beni Hristiyanlık propagandası yapmakla suçladılar. Dolayısıyla da çok önemsenebilecek bir şey gelmedi bana açıkçası.
Bağımsız gazetecilerin pek çoğu ailelerinin ya da etrafındaki arkadaşlarının endişeli olduğunu söylüyorlar. Sizinkiler de öyle mi?
Çok değiller aslında. Şu an onu düşündüm. Annemle babam ne söylüyor diye.
Böyle aman oğlum dikkat et diyorlar mı?
Şöyle arkadaş demediler. Daha önce demediler. <laughs> Ailemden daha çok bunu yakın arkadaşlarımdan ve ablamdan çok duydum. Hani dikkat et. <laughs> Sonuçta gazetecilik yapıyoruz. Her şeye bu kadar dikkat edecek olsaydık, özellikle kendi geleceğimizle alakalı, bu biraz PR'a kaçardı sanki. O yüzden bir noktada kendimizi ne kadar frenlesek de gazetecilik yaptığımızı unutmamak gerekiyor ve bir noktada belki de kendimizi tehlikeye atıyoruz. Haklılar. Haklılar yani. Basın özgürlüğü raporlarındaki Türkiye'nin durumuna bakıldığında kaç tane gazetecinin şu anda hapiste olduğunu düşünürsek ve yeni çıkarılmaya çalışılan yasaları da düşünürsek çok haklılar.
Peki hiç yaptığın bir haber ya da yazdığın bir yazıyla ilgili soruşturma geçirdin mi? Ya da etrafında soruşturma geçiren meslektaşların oldu mu?
Ben geçirmedim ama meslektaşlarımdan tabii ki vardı. Hatta hapis cezası alanlar da vardı maalesef.
Bu nasıl hissettirdi sana?
Açıkçası birazcık klasik bir şey söyleyeceğim ama bence tam olarak oluyor. 2 gün önce yemek yediğim arkadaşlarım 2 gün sonra yok. Ve ne zaman çıkacakları da belli değil. Ya da çıkacaklar mı o da belli değil. Bir taraftan bir baba ya da anne nasihatine dönüyor olay. Ya yapmasaydı o haberi diyorsunuz. Öbür taraftan da yapması gerektiğini biliyorsunuz. Sonra bir üçüncü tarafta diyor ki ya sıra sana da gelirse. Sonra da diyorsunuz ki bu da dördüncü taraf. Yok gelmez çünkü siz tedbirli davranıyorsunuz. Sonra da en son aşamada ne kadar iğrenç olduğunu bu düşüncenin düşünüyorsunuz. Dolayısıyla da iki yüzlü olduğumuzu düşünmeye başlıyoruz. Halbuki neden biz utanıyoruz ki? Yani kötü bir şey yapmıyoruz ki biz. Biz olanı gösteriyoruz zaten. Yani olmayan bir şeyi çıkartmıyoruz ki. Ama bizi bu duruma sürüklüyorlar. Korku nelere kadir diye biraz ironi yapayım.